Maçında oynadılar. Yani ihtiyaç olduğu zaman veya ben öyle planlar içerisinde öyle olduğunu düşündüğüm zaman bunlar bir arada oynuyorlar. Yani ama hep beraber oynamaları diye bir şey yok yani. Sürekli beraber birlikte oynamaları bir şey yok. Bir de şunu insanlar unutuyor bazen ki biz Türkiye Ligi'nde 4 yabancı olmamıza rağmen 3 kişiyle sahada oynayabiliyoruz. Yani onların istediği gibi her şey olmuyor. Bazen biz mecburi kalıyoruz farklı bir şekilde oynamaya. Yani onun için böyle bilmeleri lazım. Yani bu belki bu konuyla da endeks, bu konuyla belki bu iki kişiyle alakalı değil ama genelde konuyla endeksli olan bir şey.
Cengiz, Cüneyt, Barış, Can, Enver demiştik. Ve şu anda Efes'in herhalde bonservisi elinde olan 5 tane oyuncu. Yani tabii bu şeyle ilgili işte ikinci Naumoski'nin bulunamaması ile ilgili. Yani bu bir numara pozisyonda hakikaten bir sıkıntısı var Efes'in. Yani ve de gördüğümüz kadarıyla tabii bu sizin fikriniz nedir? Yani problemi nerede görüyor hoca?
Yani şimdi bakın ben yine bu soruya demin aynı paralelde cevap vereceğim. Yani sonuçta bu oyuncular var şu anda. Yani bizim elimizde bu oyuncular var. Bunları iyileştirmeye, düzene en iyi şekilde katkı yapmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Yani bizim şimdi şey olur, hayal olur eğer ki işte bilmem Cüneyt'i Naumoski olarak görmeniz, bilmem Can'ı bilmem kim gibi görmeniz vesaire veya o şekilde hedeflemeniz. Şimdi o her oyuncunun kendine göre bir takım özellikleri var. Bu özelliklerinden faydalanıp zayıf taraflarını gizleyip takıma katkı sağlamasını çaba sarf etmeniz lazım. Başka bir şey yok yani. Çok büyük bir sır yok. Yani önemli olan bunları bu üç olgu, üç parametreyi bir araya getirebilmek. Yani şimdi her oyuncunun zaafı var, her oyuncunun bir takım özellikleri var. Önemli olan o özellikleri ön plana çıkarmak, zaafları gizlemek ve bunun takıma faydasını görmek. Olay budur. Yani çok fazla bir şey yok. Yani şahıs olarak insanları yani böyle birinde birini aramak pek mümkün değil. Zaten hiçbir zaman da bulamazsınız.
Ve bu Fenerci arkadaşımızın bir sorusu olmuş. Koç olarak ulaşmayı hedeflediği en üst yere Efes Pilsen başında gerçekleştiği başarıya gelebileceğini düşünüyor mu? Avrupa'da başka bir takımın başında olma gibi bir hayali var mı?
Yani öyle bir antrenörlüğe başlarken benim hedefim üst seviye bir takımda, Avrupa takımında, üst seviye bir takımda antrenörlük yapmaktı, baş antrenörlük yapmak. Tabii Efes Pilsen'le ben bu hedefimi gerçekleştirdim. Bu demek şu anda benim hedeflerim bitti anlamına gelmez hiçbir zaman. Şu anda hedef benim bu seviyede kalabilmem. Bu Efes Pilsen veya başka bir kulüp bilemem. Ama yani şu anda ben Efes Pilsen'de, Efes Pilsen benim evim açıkçası. Yani ben buradan gayet memnunum. Yani keyifli bir çalışma ortamı buluyorum. Ama ileride dediğim gibi bizim mesleğimizde çok öyle planlı programlı olma ihtimalimiz pek yok. O yüzden ileride zaman şartları ne göstereceğini bilemiyorum açıkçası.
Hocam bir de bu ilk 16 konusunda bir görüşlerinizi alalım.
Tamam. Şimdi tabii Panathinaikos bu sene işte her sene zaten yaptığı yatırımlar oldukça büyük biliyorsunuz zaten. Yani işte Final Four bu sene zaten Atina'da. Barcelona belki Avrupa Ligi'nin en pahalı takımı. Belki sezon başında o istedikleri şeyi yakalamadılar ama Avrupa Ligi'nde oldukça, kendi grubunda oldukça dominant bir rol oynadılar. Sonrasında da zaten dün işte İspanya Kupası'nı kazandılar. Yani ne kadar iyi bir takım olduğu herkes biliyor. Prokom her ne kadar biz onları bugüne kadar bütün maçlarda yendiysek de her zaman için bizim maçların zor geçtiğini bilmemiz gerekiyor. Çok zor geçti o maçlar bizim için. Zor bir grup olacak yani biz elimizden geleni yapacağız yani ilk ikiye girmek için.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.